Ürün resimlerini bilgisayarımıza indirdik. Şimdi entegratöre göndereceğiz. Entegratör ne işe yarıyor? Yani biz ürünümüzü Peki'de, Pekitop'tan da, Trendyol'da, başka pazar yerlerinde, Facebook mağazasında paylaşıyoruz. Bunu sağlıyor. Yani entegratör bizim bilgisayardan, kendi sistemimizden bilgileri alıyor. Gerekli platformlara gönderen aracı bir program. Şimdi bu işlemleri nasıl yapacağız ona bakalım. Browser'da şu adresi yazıyoruz. Bizim ana bilgisayarın adresini yazıyoruz. Yazdık. Enter'a bastığımızda size şifre soracak. Bu şifreyi alırsınız benden. Bu ekran gelecek. Burada hangi ürünü yüklemek istiyoruz? Bakın indirilmiş, işlenmiş resimlerden indirdiklerimizden yüz kırk beş doksan yediye şu Ü K yazan, yani ürün kodu yazan yere yazıyorum yüz kırk beş doksan yedi. Birleşik ürün sayfası açılıyor. Bakın burada ürünle ilgili birçok işlemi yapabildiğimiz bir sayfa burası. Şimdi internet işlemlerini yapacağız burada. Sağ üstte ürünün resmi geliyor normalde. Bakın burada hem ürünün resmi gelmediği gibi kırmızıda bir çarpı işareti gelmiş. Bu şu demek, ürün entegratöre hiç gönderilmemiş demek. İlk defa göndermek için şu yukarıdaki menüden varyasyon oluştur butonuna tıklıyoruz. Açılan pencerenin işlemi yapmasını bekliyoruz. Bu şu kodlu ürünün, yani yüz kırk beş doksan yedi kodlu ürün adet yirmi adet varyasyon oluşturdu. Bu varyasyon dediğimiz şey şu. Yani ürünün beş bedeni var ve dört tane de rengi varsa her renk ve beden için ayrı bir kod oluşturuyor. Ayrı bir barkod oluşturuyor. Varyasyonu oluşturdu, entegratöre gönderdi, Peki'ye de gönderdi. Şimdi entegratör sayfasına gitmek için şunu tıklıyoruz. Ama öncesinde sayfayı bakın yenileyim. Sağdaki resmin neye döndüğünü görelim. Bakın kırmızılar gitti, sadece askı kaldı. Bu da şu demek. Ürün entegratöre ve Peki'ye gönderildi ama resimleri henüz daha yüklenmedi. Entegratör sayfasına geçiyorum. Tabii bu sayfaya ben de direkt geçiyor. Sizde ilk seferde şifre isteyecek. Niye bir tane oluşturdu?
Evet, geldi şimdi hepsi. Bakın bir, iki, üç, dört, beş. beş beden var. bir, iki, üç, dört. Yani yirmi tane e, şu ürün koduna ait yirmi tane varyasyonu oluşturdu. Her birinin barkodu bu. Ayrı ayrı bakın barkodlar. Ve şu an Peki platformunda da otomatikman satışa çıktı bu. Yani şu an ürünü e, hem entegratöre hem de Peki'ye göndermiş bulunmaktayız. Şuradan gelip de ürünün Peki Toptan'daki görüntüsünü de görmek istersek açıyor. Ama bakın resimler daha yüklenmemiş haliyle şu an biz gönderdik Peki'ye. Yani şu adresle gelince ürünün bilgilerine ulaşabiliyoruz. Ama resimlere henüz daha yüklenmedi. Bir sonraki şeyde videoda bu resimleri yüklemesini göstereyim.